Cüneyd ALTIPARMAK, sizinle devam edelim. Eğer ki Anayasa Mahkemesi e, H D P'ye verdiği sözlü savunma yapma süresini on dört Mart'tan on bir Nisan'a ertelemeseydi belki bugün e, aslında veya yarın bu meseleyi, sözlü savunmayı konuşuyor olacaktık. Ama bir yandan da tarihler açısından dikkat çeken bir nokta var. Hukuki anlamda ne olabileceğini size sormak istiyorum. Y S K'ya son kesin aday listeleri de on Nisan'da verilecek. on bir Nisan'da da H D P sözlü savunmasını yapacak. E, bu noktada Anayasa Mahkemesi H D P için kararını bu on bir Nisan on dört Mayıs arasında verebilir mi? Hukuken böyle bir durum söz konusu olur mu? Diyelim ki kararını verdi, e, kapattı, kapatma kararı verdi. Hani diyelim ki öyle bir şey oldu. O zaman H D P'nin listesinde yer alan isimler ne olacak? E, bu süreçte bir de seçim için partilere ciddi rakamlardan bahsediliyor. H D P'ye bu yıl seçim yılı olduğu için beş yüz otuz dokuz milyon lira hazine yardımı yapılacak. E, bunlar ne olacak?
Çok güzel bir soru. Tabii bu sorunun bir örneği yok. Ben burada söyleyeceklerim sadece kişisel bir fikir olarak ortaya atabileceğimi düşünüyorum.
Bu arada hemen girip şunu da söyleyeyim Cüneyd Bey, üç dakika süreniz var, buyurun.
Tamam. E şimdi bir kere e, bu konuyla ilgili kararın biz e, seçimden önce verilebilecek, verilme ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum ben. Yani kapatma kararı mı yoksa hazine yardımından e, alıkoyma, hazine yardımını kesme kararı mı? E, onu hep birlikte göreceğiz. Ama son projeksiyon itibariyle kapatma kararı yerine hazine yardımını kesme kararının e, ben daha e, efektif bir karar olduğunu, yani Anayasa Mahkemesi'nin bu kararı daha kolay verebileceğini düşünmekteyim. E, bu H D P'nin kapatmayı hak ediyor, ediyor veya etmiyor tartışmasından e, uzak bir tartışma. Yani biraz daha işin e, sayısal boyutu var neticede. Orada bir hakim grubu var ve hakimler bu konuyla ilgili bir e, oylama yaparak bu konuyla ilgili bir karar veriyorlar. Parti kapatma kararı e, listeler Y S K'ya sunulduktan sonra çıkarsa ne olur? Bence bu konuyla ilgili Y S K bir ek karar yayınlar ve bu, bu, bu konuyla ilgili burada aday adayı olan veya burada adaylık listesinde olan kişilerin e, başka partilerde değerlendirilip değerlendirilmeyeceği noktasında bir karar verebilir. Ama teknik olarak bakarsak Anayasa Mahkemesi'nin kararı Y S K'nın bu tip bir takvimine ilişkin olarak değerlendirilip ve onu bekleyerek hareket etmesini sonucunu doğurmaz. Yani A Y M'nin verdiği karar verildiği andan itibaren geçerli olur ve e, Y S K e, H D P'yi o seçime katılabilecek partiler arasından çekip çıkarır.
Hı hı.
Burada tek hakkı zayi olabilecek kişiler kimlerdir? O da orada adaylığı kesinleşmiş kimselerdir. Nitekim o adaylığı kesinleşmiş kimseler içerisinden de yasak alacaklar olabilir. Onların durumu zaten ayrı olur. Yasaklı olmayanlarla ilgili bir ek karar verebilir. Hukuki olarak böyle vermesen olur, vermeyebilir. Yani çünkü neticede bu kişiler kapatılmış bir partinin e, adayları veya aday adaylığı, aday adaylığı başvurusu yapmış kişiler olarak değerlendirilebilir. Ama e, netice netice olarak şunu söyleyeyim. H D P'nin e, kapatılma kararı verildiği an, resmi gazetede yayınlandığı andan itibaren hüküm e, ifade eder ve Y S K da bunu dikkate alarak seçimle ilgili takvimi veya parti yeterliliklerini buna göre revize etmek zorunda kalır.
Hı hı. Şunu net anlayabilmek için bir kez daha altını çizeyim. Ek karar verdiğini varsayalım. Diyelim ki ben H D P'nin adaylarından biriyim. Ee, H D P için kapatma kararı çıktı ama benim için bir siyasi yasak çıkmadı. Ee, bununla ilgili bir ek karar verildiği takdirde ben o listede, pusulada yer alan başka bir parti içerisinde aday, o zaman aday olarak gösterilebilir miyim? Bu ek kararla nasıl bir düzenleme yapılabilir?
Şimdi şöyle söyleyeyim Helin Hanım, siz neticede H D P adayı olarak kapatılmaya mazhar, şu anda Anayasa Mahkemesi önünde tırnak içerisinde sanık olan bir partinin e, gündemine giriyorsunuz. Yani bunun kapatılma ihtimali bilerek aday oluyorsunuz.
Hı hı.
Böyle bir karar da çıkabilir. Dolayısıyla siz bunu biliyorsunuz ve burada bir hak kaybı olmayacak. Çünkü başka bir partiyle de aday adaylığı, adaylık konusunda bir e, sürece gitmemişsiniz. Tabii burada listelerin kesinleşmesine kadar bir süre olacak. Yani e, listelerin Y S K'ya verilmesi, incelenmesi ve kesinleşmesi biliyorsunuz. Bu sürede de bir adaylık değişikliği yapılabilir. Bunu partilerin kendileri de e, istifa ettirmek suretiyle, geçici listeden istifa ettirmek yerine başkalarını ikame etmek suretiyle de bunu yapabilirler. Benim ek karara ilişkin dayanağım bu noktada. Yani burada verilecek ek karar da zaten o rutin süreci bozmayacaktır. Bir üç dört günlük bir e, inceleme ve inceleme sonucunda ilan edilmesi süreci arasında bu kimselerin hakkı zayi olmasın diye böyle bir karar kurulabilir. Kurulmasa bile ilgili partiler, Millet İttifakı içerisinde olan partilerden buraya geçiş için istifalar gündeme gelebilir.
Hı hı.
Yani tamamen e, kaotik, karmaşık bir sürece işaret ediyor.
Peki.
Hukuki olarak değerlendirme bu yönde.